Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Shadow Figjt 3 oynuyoruz. 2 değil ama 3. 2 değil 3. Anladınız siz? 2 değil 3. Tamam arkadaşlar, bugün bayağı ilerledim bu oyunda. Yani. Arkadaşlar bu arada ilerlediğim için bir çekeyim dedim. Niye çekmeyeyim? <laughs> Çünkü çok iyi oyun. Dedim ki belki tutar içimden. Neyse arkadaşlar, hemen haritaya girelim. Şu an bırakıyorum diye bir hikaye ver. Hemen onu da yapalım. Bayağı güçlüyüm. Oo, ben bunu yenerim ya. Senin silahın yok, bir şeyin yok arkadaşlar.
iPhone'a yüklenen
Değil mi arkadaşlar?
oyun çekmeli.
Ömer bu arada ona şey diyeceksin.
Kolay oyun yükleme.
Ekran kaydedici. Tamam arkadaşlar.
iPhone'a yüklenen ekran kaydedicileri.
Tamam arkadaşlar, bunun işi iyice bitti.
iPhone'a yüklenen ekran kaydedicileri.
Bitti. Tamam arkadaşlar, bir tane vurduğumda da özel güçlerim geliyor. Şöyle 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 vuralım. Bak iyice uzaklaşıyor. Onun için daha iyi avantaj.
iPhone'a yüklenen ekran kaydedicileri.
Arkadaşlar o da Mobizen'i arıyor. Tabii şey oyun olmuyor. Evet. Kazandık arkadaşlar. Burada da bitirdim. Ama gerçekten sözüm yanlış çıktı. Çok güçsüz dedim. Bayağı güçlü çıktı. Bu işler da iyiymiş. Vay, yeni eşya. Galen. Galen galiba bir robot. Çünkü arkadaşlar eğitimde şey oluyor. Aa, ödül talep et, hemen alalım. Gelmez bu çünkü bugün bir tane daha açtık. Aha, gel buraya. Dövüş hemen. Tekrardan güçlü bir şey değilsindir umarım. Bayağı güçlüsün. Gördüm. Anladım hemen. Bu arada Demir Gaga. Kardeşime veririm güzel bir tane çikolata. Ha ha ha. Tamam kardeşim, tamam ya, sinirlenme. Oo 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 arkadaşlar. Bana öğretsin bu bence oynamayı.
Arkadaşlar evet. İşte ben de böyle yenmeyi çok seviyorum. O atıyorsun tır tır. Öyle. Ya öyle vurmalıyım. Kafaya vurma. Ve yeah, evet. Oh. Oh. Gel lan buraya. Tak tak. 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 Son vuruş. Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla telefonu fırlattım. <laughs> Şaka çıkart. Güzel bir şey. Oo, 5'e bayağı hemen hızlı gidiyoruz. Çünkü artık seviyelerimiz hızlı olduğunda zor olan kişiler olduğu için. Oo. Bu mu? 282, 225 yeni eşya. Vay havalı. Ama güçsüz. Seni yenebilirim ki bot. Ve satacaksın. <laughs> Yeni not gelmiş. Kimden gelmiş? Oho kim gel? Oh, oh my god.
Anne.
Arkadaşlar elmasımız da bol olacak. Evet. O 153 mü? O zaman biz bu şeyden değişik şeyler alırız he. Bu ne? Bu güçsüzmüş arkadaşlar. Bunu almayalım. Ne alalım? Arkadaşlar. Bunu alalım mı? Hadi gelin bunu alalım. İ, A, I, A. Gelin bunu alalım ya. Bu kaç? 338, 338 mi? Bro Muhammed. Bak bu ikili. Bunu hiç kullanmadım. Hiç ödül vermeyecek misin ya? O çılgın. Da çılgın. Çılgın. Ben mağaza yapmak istemiyorum. Hemen oynamak istiyorum. Tamam mı? İlk defa bir tane kalkan, bir tane silahla oynayacağım. Onu da çok seviyorum. İto sen çok güçlüsün kral. Bir dakika. Arkadaşlar Ömer bana bir şey verdi. Lan bu çok güçsüz. Oy oy basit diyor bir de. Ay ağlama kral. Ağlama ağlama oğlum. Aa, küre nerede? Asıl sen neredesin oğlum? Sen kimsin daha ben biliyorum.
O güçlüsün kral. Güçlüsün. Al lan şunu. Of of kardeş of. Bana küreden bahset şimdi. Zor bahsederim. <laughs> Dur lan. Oğlum cehennemin dibinde olacak. Nerede olacak küre? Tövbe estağfurullah. Ha, oyun başlarken küreden bahsediliyor. Al kral. Al. Hoşuna gitti mi bu? Şşt lan ağlama kral. Ver o küreyi, asıl sen ver lan. Al şunu. Bak teslim olacağım ama teslim olmak yok. Shadow Figjt 2'deki gibi ama 2'deki gibi. 2-2. Baya iyi oynuyorsun. Ve küre mi istiyorsun? Ha, iyi olmak için küre istiyorsun. Evet arkadaşlar. Saçma saçma şeyler. Al kral. Al bu da küre. Al bak bu küre. Bak görürsün. Al. Hayır nasıl? Ben de sana kazanmanı... Jüne uzak dur. Jüne kim lan? Evet, inşallah okumuşsunuzdur. <laughs> Çünkü içimden okudu. Okumayanlar varsa geriden sarıp okusunlar. Okumayı bilmeyenler varsa ağlasınlar. Şakat. Tamam.
Çok güçsüz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani daha güçlü olmak istiyorum. <laughs> Seviye yükseltilmeyeceğim mi? 208'den 209. Evet. Bu ne? Bunu kuşanacağım. Ve yükselteceğim. 75 82 en iyisi. O yüzden bunu koyacağım. İyi, akla bak la. Çok akıllıyım arkadaş. Bakayım bu güçlü mü? Bu 72, 69, bu daha güçlü olduğu için bunu seçeceğim. Woo, çok akıllıyız. Bu daha güçlüymüş. Bir dakika, ben her şeyi ilk seviye 5 268. He? Tamam, her şey çok güçlüyüm artık. Hadi şimdi gerçek adamlarla oynayalım. He, ne dersiniz? Çok iyi fikir değil mi? İyi fikirse like atıp abone olmayın. Arkadaşlar ben bunu ezerim geçerim ya. İnşallah yenilmem. <laughs> Bak ben de onu seçseydim şu an seni ezmiş. Küre nerede lo? <laughs> Oha. Al. Şimdi arkadaşlar bu oyunda kim daha iyi oynuyor? O adam mı ben mi? Kardeş ben alırsam. Abi ne kolay bir işsiniz ya. Bak şekerimi de yerim. Begüm de bana şeker verdi. Bir kez vermişti ya şeker bana Begüm. Yani 100 şey o. Arkadaşlar bu arada teşekkür ederim şeyleriniz için. 100 abone olduk. <laughs> Hocam yenilin daha hocam. Hoca dayanıyor. Mükemmel dayanıyorsun hocam ama yeniliyorsun. Haha. Uy, fena. O tak kafasına at. Lan ölmedi mi? Al öldü. Ha ha hadi kötü ağlama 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 ağlama. Arkadaşlar tabii siz de benimle kapışmak istiyorsanız kapışmayı bilmiyorum. <laughs> Yani vs atmayı bilmiyorum. Ömer ne oynuyorsun Ömer? Oh 180.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu yukarıya bakın. Bayağı az. Ödülmüş. Bu ne? Aa, ben doğru. Ben buna gidiyorum. Yetenekli dövüşçüyle kapışacağım tekrardan. Lady Karanlığı. Sen kral mısın şimdi? Oğlum bu nasıl kral oluyor? Aa, ben şimdi bu onun kılıcını alacağım yani. Ay öyle olsaydı var ya. Çok güzel olurdu. Bu arada çok açık giymişsin.
Efendim baba.
Al.
Tamam geç bekle.
Sakın öyle bir hata yapma. Oğlum onun sen ne yaptın bana lan? Çikolatalı şeker verdi bana. Çikolatalı çikolata verdi. Begüm.
Peki açacağım mı?
Hayır yok. Ne yapacaksın ki? Ödev mi yapacaksın? Nasıl kaçtım ama arkadaşlar?
Niye kalemim var?
Bilmiyorum.
Oha bu şey. Şampiyon Beşiktaş.
Evet, Şampiyon Beşiktaş. Saka saka gül diye. Evet arkadaşlar.
Şampiyon Galatasaray.
Bunu da yenelim hemen. Zaten canı az kaldı. Boşuna uğraşıyor. Lan canı gitmedi, vurdum. Bir tane canım kalmış. Hava atma. Troll fake yok bu videoda. Anladınız mı arkadaşlar? Oha, 50 tane şans bileti. Şans bileti neye yarıyor? Karakterler. Ben seni yenmiştim Sargi. Ağlama bebek ağlama. Zaten bebek. Bebek ya. <laughs> Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Bir kere bile görüşmedik. Ben kiminle kavga ettim? Aa, bana seviyesi yükseldi.
Bana geçmez. Ah.
Aha 25. Mükemmel. Şu alsın bakayım. Arkadaşlar bakın hiçbir şeyim yok. Şaka şaka. Gül diye. Arkadaşlar harcayayım mı? Harcamayacağım. 200.
Oo. Neyse hadi başlat. Dur, öğretici partisi. Hadi oynayalım. Ölümsüz Lord'la oynuyorum. Abi vallahi çok güçlüsün. Eminim. <laughs>
Abu Bakar Icardi çakar.
Ölmek yok arkadaşlar burada da. Oha lan, adam bana bir tane bıçak attı, öldüm lan. Allah. Oğlum hani ölümsüzdü lan? Nasıl hani ölümsüzdü? Hani lan? Hani söyleyin onlara. Şimdi arkadaşlar söyleyin onlara, kral geri döndü. <laughs> Al. Oğlum nasıl ya? Nasıl? Oo. Evet, kral geri gitti. <laughs> Zam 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 with my zam zam zam. Helena funny ya bo bo go de la lo lo bravo de lo lo ba de go do da bo ba. Ha, sen şimdi gördün. Abi.
Gerçekten çok güçlü biri. Abi gerçekten sen ısırdı mı? Evet hayran kız. Çok hayranmıştı. Herkese hayran. Şuradaki yerden kaçtık. Şuradaydık aslında ama kaçtık. Biz kaçıyoruz. Parti. İzli bizi yakaladı.
Zeytinyağı zeytin ezilerek yapılıyorsa bebek yağı nasıl dökülür?
Bunu oynamak istiyorum. Ama param yetmiyor. Neyse arkadaşlar, şuraya da hemen elmasımızı verelim. Arkadaşlar zaten bunu yaptığımızda zaten hemen şey yapacağız. Videoyu bitireceğiz. Çünkü bayağı zaman geçti. 20 dakika falan. Genki bayağı güçlü biri bence. Evet arkadaşlar, şimdi şu yumruğa basmadan onu öldüreyim. İzleyin o zaman. İnanmayanlar izlesin arkadaşlar. Bakın bu bir ilk olacak. Abi bir tane bastım ama <laughs> olur mu? <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar öyle bir şey olur mu ya? Öyle bir şey olur mu? Değil mi? Ama mükemmel yazmalı. Neyse. 19 27 kazandım ama susun. 200 falan kazandım. Tamam arkadaşlar, artık da bu oyunun da sonuna gelelim. Hoşça kalın. Bye. Bye.